Merhabalar, hafta sonu tatilimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bir önceki videomuz Zugspitze ve Eibsee gezimiz hava muhalefetleri nedeniyle biraz bizleri zorlasa da sabaha güneşli bir güne uyandık ve rotamızı Neuschwanstein Kalesi'ne çevirdik. Burası oldukça turist alan, görselliğiyle büyüleyen bir şato. Bavyera Kralı 2. Ludwig çocukluk hayalini gerçekleştirmek üzere Eylül 1869'da şatonun temellerini atmıştır. Burası dünyanın 8. harikası olarak kabul edilir. Uzun süren inşaatlarda yüzlerce zanaatkar görev almıştır. Yapımında elektrik, ısı, sıhhi tesisat ve vapur gibi yeni icatlar kullanılmıştır. Kral 2. Ludwig'in şüpheli ölümünden 6 hafta sonra ziyarete açılan şato kısa sürede oldukça fazla ziyaretçiye ev sahipliği yapmış. Günümüzde ise yılda 1,5 milyon ziyaretçi çekmektedir. Neuschwanstein Şatosu Walt Disney'e de ilham kaynağı olmuştur. Şimdi sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Evet, Neuschwanstein Şatosu'ndan sonra Füssen'de Lechfall Şelalesi'nde kısa bir mola verip Almanya, İsviçre ve Avusturya'ya kıyısı olan Ön Alpler'de yer alan Konstanz Gölü'ne geldik. Lindau şehrinde adasında dolaşıp 1500 yıllarından kalan yapıların arasında keyifli saatler geçirdik. Oldukça turistik olan, sokakları tarih kokan bu güzel şehirde kulağınızda eksilmeyen bir müzik sesiyle dolaşır gibi hissediyorsunuz.
Wo ich herkomme, du weißt, Brasilien ist sehr reich in Stein. Und ich komme genau
Harika şeyler şunlar ya.
Bello che è illusione ottica.
Bellissimo.
Illusione ottica.
Almanya'nın güneyinde yer alan bu güzel şehir kendisine hayran bırakıyor. Gezilecek oldukça fazla yere sahip olan Lindau, tarihi dokusu, doğası, göl manzarasıyla büyüleyici bir yer. Buranın en gözde yeri Lindau Limanı'nda güneşi uğurlayıp harika bir Yunan lokantasında günümüzü noktalayarak otelimize doğru yol aldık. Sabahın ilk ışıklarıyla Konstanz Gölü, Bodensee'nin sessizliğini, huzurunu, temizliğini içimize doldurarak yeni rotalara yelken açtık. Bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.